Selam. Bugün sizlerle birlikte şişeden fidget yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle herhangi büyük veya küçük fark etmeyen boş bir şişe lazım. Sonrasında şişemizin içerisine birazcık sabun ekleyerek çarkalıyoruz.
着你的唇，别去游戏。
Ve şimdi ise kapağını çıkarıp şişemizi eziyoruz.
是否
Şimdi ise şişemizin yarısında olacak bir şekilde su ekledim. Ve güzelce çarkalıyorum.
能不能靠近我，一步呢？
Bir tane guaj boya, bir tane palet, birkaç tane süs.
如果你全 身就想说的话，我还是会说。
Arkadaşlar ben burada kırmızıyla sarıyı karıştırıp turuncu elde etmeye çalıştım.
在我预料之中，
Ve şimdi rengimizi ekliyoruz.
牵着和我
Elde edilen renk turuncu olmasa da kapalıya yakın bir kırmızı yaptık.
的你，我要怎么办呢？
Ve doyasıya karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdiki yapacağımız işlem zorunlu değil fidget yapacaklara. Sadece süs olarak daha şık görünmesi için ekledim. Bu şekilde birbirinden farklı renklere sahip olan e, bir aşk melekleri ekleyeceğim arkadaşlar içerisinde beş tane. Ve eklediğimde de bu şekilde bir görüntü çıktı. Birazcık arkadaşlar aralarını sıkışsa da ben gayet güzel göründü.
I found you, I see you, and now you can I have you.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı bir de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.